Böyle bir şey lazım abi.
Evet.
Ticaretin iyiydi.
Evet, grup geldi. Aşağıda kimse kalmadı herhalde.
Manzara mı öyle?
Burası Çamlıyayla Orman Bölge Müdürlüğü Gözetleme Kulesi.
on bir buçuk kilometre. Böbrek, böbrek taşı kum olan varsa kalmamıştır ha.
Oh.
Sende kalmamış olabilir.
Evet, evet, evet. Ve burası Çamlıyayla. Çamlıyayla'nın Orman Bölge Müdürlüğü'nün gözetleme kulesinden Çamlıyayla'nın Cehennem Deresi. Harika bir görüntü. Ve aşağıdan su.
On bir takılacak taşa. Taşa bir takılacak ayak.
Şu anda
O sis de gidiyor.
evet, ortam çok mükemmel. Şu görüntüye bak, karşıdaki suyun şeyine bak buradan bak. Bak ya. Bak bak. Karşıdaki baraj herhalde Soner.
Hmm.
Değil mi? Bak şurası baraj herhalde.
Ve bu arkadaşım Kozan'dan Soner arkadaşımız.
Memnun oldum. Teşekkür ederim çağırdığınız için.
Biz de teşekkür ederiz kardeş her zaman.
Onur'un numarası, Onur'un numarası olsaydı Onur'u da çağırdık aslında.
Onu.
Bu bizim en genç delikanlımız.
Evet, sizin Onur var.
Babasıyla turlara katılıyor. <laughs>
Kaçak göçek.
Vallahi helal olsun.
Bu da bizim Mehmet Ali kardeşimiz zaten.
Tebrik ederim. Grubun benden sonraki en genç elemanı ya.
Bu benden sonraki en genç eleman oluyor. Doğru. <laughs>
Hakikaten müthiş bir yermiş ya. Çok güzel.
Oo, drone uçuracağım.
He abi.
Vay.
Adam profesyonel ya.
Aha işte. Bir karizmalardan biri daha geldi. <laughs>
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ama harbi manzara efsaneymiş.
Ben sana söyleyeyim mi bak yani gittiğimiz yerlerden sonra.
Ve benim gibi gençlerden bir tane daha geldi. <laughs>
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bu kadar yola değer yani. Var ya.
Yani gel hocam.
Vallahi değer ya. Geçen o gruba biri bir şey koymuştu.
Ve grubumuzun başkanı.
Bir video. Harika bir müzik
Biraz zor oldu ama geldik.
Bizi buralara getirdiği için
çalmışlar burada ya.
<laughs> Zor oldu ama geldik yani, iyi.
kendine çok teşekkür ediyoruz. Ve hocam geliyor.
Kış olunca tabii kimse yok.
Grubumuzun grubumuzun hızlı hocası.
Manzaraya baksana abi.
Abim benim.
<laughs> Hüseyin Bey. Bu da emekli Hüseyin kardeşimiz.
On numara beş yıldız vallahi.
Allah buraya.
Emniyetten.
Ramazan sonrası mangal yapmak için. <laughs>
Biz kendimizi emniyete adadık. Emniyetçilerin arasında geziyoruz bugün. <laughs>
Komple emniyetteyiz ya.
ve, ve bugün emniyetteyiz.
Alper maşallah.
Nedir abi yani?